Ve Mira suyun takımındalar.
Aa, Metin ne yapıyormuş?
Emel'in takımında da.
Ne yapıyormuş Metin? Süpürge mi yapıyormuş? Aa, hı.
Metin. Temizle, temizle. Bak orada çöp var. Yap git. Hadi. Süpür, süpür.
Dipleri de al. Dipleri de al Metin.
Süpür. Süpür anneciğim, süpür.
Hı. Çok güzel süpürüyor.
Oo, Metin süpürge var.
Hı. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Koltukların üstünde al. Koltukların üstünde al. Annesi bir yardım et. Göster ona.
Ver Metin. Şöyle yap. Bak. Yap. Şöyle. Burada yap. Burada. Al, al sen yap. Sen yap. Ben değil, sen. Yap orada yap Metin, süpür.
Hı.
Oo, çok ağır. Oo. Aferin. Bravo Metin. Burada da yap Metin. Burada da yap. Gel burada da süpür.
Hı. Aferin. Çok güzel çekiyor Metin. Gel bu tarafları da çek. Gel bu tarafları da çek. Hadi.
Çek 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 Metin çek.
Hı.
Aferin.
Çok güzel çekiyor Metin. Annesine yardım ediyormuş.
Evet, halılar da aldık, çıkarttık. Metin süpürsün diye.
Halıları da kaldırmış annesi. Metin rahat süpürsün diye. Heh. Gel bunu tut çek. Çek bunu o tarafa doğru. Gel bunu çek bunu o tarafa doğru.
Bravo Metin, bravo.
Aferin Metin'e, çok güzel çekiyormuş. Hı. Orayı da çek Metin. Koltuğun altını da çek. Heh. Git orayı da çek. Git orayı da çek.
Aferin orada, evet.
Heh. Çok güzel. Orayı da çek. Aferin. Çek orayı da. Hı hı. Hadi koridora doğru çek. Orayı da çek. Masanın altını çek. Hı. Masanın altını da çeksin Metin. Evet. Oraya da git. Oraları da çek. Hı. Evet. Evet. Çok güzel çekiyormuş. Bravo Metin'e. Hı. Hadi oralarda çek. Masanın altında çek. Masanın altında çek.
Bravo sana. Hadi kapatalım. Makineyi kapat. Kapatmayacaksın mı? Ha, bitmedi mi? Hı. Çok güzel çekiyorsun Metin. Bravo sana. Bravo Metin'e. Tamam, orayı yeter artık. Başka yerlerde çek. Hı. İleri doğru da çek. Hı, orayı da mı çekeceksin? Tamam. Aferin Metin'e. Bitti mi? No. Bitmedi mi? Şimdi portakal suyu içecek Metin. Annesi portakal suyu getirecek. Çünkü çok yoruldu Metin. Değil mi? Çalıştı Metin. Yoruldun mu? <laughs> E tamam, başka yerleri de süpür. Hadi bay bay yapalım. Bay bay yapalım. Kapatmıyor annesi.
Hadi bunu iç hadi.
Hadi portakal suyu içelim. Dinlen biraz. Dinlen.
Çok çalıştık. Tamam, bitti. Bitti. Bitti mi?
Bitmedi.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Git. Bitmedi.
Tamam o zaman masanın altında yap Metin bak.
Masanın altını yap.
Evet.
Masa altı.
Masanın altında, evet orada.
Masa altı yapsın.
Evet, yap, yap burada yap bak.
Evet.
Bak burada. Masanın altında Metin al.
Çok temiz yaptı Metin. Her yeri çok temiz yaptı. Bravo.
Hadi bay bay yapalım şimdi kameraya.
Bay bay yapalım.
Şöyle yap, şöyle yap. Bay bay.
No, no.
<laughs>
Bay bay yapalım mı? Bay bay yapamaz mısın? Neden? Bak makine yorulmuş. Aa, makine çok yoruldu. Hadi bay bay yap, kapatalım. Bay bay. Metin temizlik yaptı, bitirdi.
Evet, hadi bay bay de çocuklar, bay bay.
<laughs> Neyse biz kapatalım da.